Alo. Yonca neredesin sen? Çıkmışsın hastaneden. Babam da merak etmiş.
Ben gidiyorum kızım. Şimdi hepiniz rahatınıza bakın. Bebeğime kıymaya gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Adaya gidiyorum ben. Aldıracağım bebeğimi. Katil de sizsiniz. Siz hepiniz. O kılını kıpırdatmayın Ömer Bey de, Taner de. O fingirdek çiçek de şimdi hepiniz kına yakın. İnşallah kalkamam o masadan.
Kız Yonca, senden korkulur.
Az bile yaptım. Ben canıma pençeleşirken herkesin keyfi yerinde. Taner Bey'in keyfini bekleyecek halim yok benim. Gör bak şimdi. Ortalık nasıl karışacak. Ömer Bey de gaza bassın bakalım. Aa, hadi ya yap şu iğneyi artık.
Bana bak, izin günümde geldim seninle uğraşıyorum. Başına bir iş açılırsa sorumluluk almam, haberin olsun.
Ya tamam öleceğim ağrıdan hadi.
Bu kafayla gidersen gerçekten öleceksin.
Ömer aşık. Başkasına aşık. Kız ondan gençmiş. Artık yaş farkından herhalde. Ömer Bey diyormuş ona.
Aman Allah'ım. Bu, bu, o kız.
Hay Allah'ım ya. Ya adada hastane var mı ki? Ne yapıyor bu ya? Allah'ım evde olacak iş mi bu? Ölüp kalacak.
Gülru sakin ol.
Ha, şarjım da bitti.
Al sen. Benim telefonumdan bir ara bakalım neredeymiş.
Kapalı. Kapalı Allah kahretsin. Ne yapacağız şimdi? Vapurla gidelim. Ka- kaçta vardır ki vapur?
Vapuru boş ver. Tekneyle gidelim. Yarım saate adadayız. Tamam?
Tamam. Ya nereye bakacağımızı bile bilmiyoruz ki adada. Ya açmazsa telefonunu? Ayça diye birini söyledi ama ben tanımıyorum etmiyorum kızın numarası falan yok. Nasıl bulacağız?
Ben adadakileri iyi biliyorum. Onlar birbirlerini tanırlar. Eğer evinde hasta bakan bir kadın doğumcu varsa mutlaka bilirler. Sen Yonca'yı aramaya devam et. Gel, gel, gel. Gülru.
Hah, çalıyor.
A- Alo. Yonca neredesin? Neden kapatıyorsun telefonunu ya? Bak biz yanına geliyoruz şimdi senin.
Ne diyorsun sen ya? Nereye?
E, adaya geliyoruz işte. Yonca ne olur sakın bak, sakın biz gelmeden bir şey yapmaya kalkma lütfen, tamam mı?
Ya kızım saçmalama, ne adası? Ben şimdi hastaneye gidiyorum babamın yanına.
Hastaneye mi? E, sen, sen nasıl sen şeye git. Sen, sen az önce bana dedin ki...
Ya kızım ben sinirimden ne dediğimi biliyor muyum Allah aşkına? Ya Ömer Bey ne yapacaksa bir an önce yapsın diye söyledim işte onu. Yoksa ben kıyar mıyım hiç bebeğime? Gülru bak ona söyle, tamam mı? Eğer bu işi güzellikle halletmezse kendi bilir. Basına bir konuşurum görürler günlerini.
Yonca gerçekten şu an yanımda olsan öldürebilirim seni. Ya gerçekten tahammül edemiyorum sana artık. Ya sen ne biçim bir insansın ya? Ya sen nasıl düşünce... Ah! Ah! Ya Ömer Bey! Ömer Bey ben telefonunuzu suya düşürdüm. Çok özür dilerim. Niye durduk? Ömer Bey ne oldu? Yani siz de panik etmek istemiyorum ama kaldık denizin ortasında. Benim şarjım yok. Sizin telefonunuzu da suya düşürdüm.
E, jeneratör bozulmuş Gülru.
Jeneratör bozulmuş. Yani?
Yani mahsur kaldık.